Hissemiz Vestel. Vestel için ilk direnç noktamız 57.20 seviyesi. 57.20 seviyesi üzerine atıp kalıcılık sağlayabilirse ilk önce 59.95'i, daha sonra da 62.85 seviyesini test etmek isteyecektir. 62.85 seviyesini rahat şekilde geçebilirse 66.75, daha sonra da 75.90 seviyelerine kadar yükseliş potansiyeline devam edebilecek. 75.90 şu an için satış bölgesi konumu. O bölgeye gelince dikkat etmekte fayda olacak. 75.90 seviyesinin üstünde kalıcılık 85.95 seviyesine kadar yükseliş devam edebilecek. Yalnız Vestel 57.20 altında kalmaya devam ederse ilk destek noktamız 55.20 seviyesi. 55.20 seviyesinin kırılması halinde 53.25, daha sonra da ilk tepki bölgemiz olan 49.44 seviyesine kadar geri çekilim yaşayacaktır. 49.44 seviyesindeki tepkilerin zayıf kalması halinde Vestel ilk önce 44.50, oradaki tepkilerin de yine zayıf kalması halinde en kuvvetli tepki bölgesi olan 39 bölgesine doğru gelecektir. 39 bölgesindeki tepkilerin çok daha kuvvetli olmasını bekleyebiliriz. Yalnız Vestel 55.20 üstünde kaldığı sürece olumlu, 55.20 seviyesi altında kalırsa da alttaki destekleri sırasıyla takip.